Kendiniz işittiniz. Şimdi bizim bu koltukta oturmamıza itirazınız var mı? Yok. O halde bizim bu arkadaşımızın o koltukta oturmasına bir itirazımız var mı? Yok. Duyduğuma göre Soner kardeşimize iki kumarhane verecekmişsin. Bu koltukta şimdi biz oturduğumuza göre bu teklif hala geçerli mi?
Geçerli.
Ha, sevdim seni kardeş. Ama yakın dur bana. Bir şeyler kapmaya çalış. Daha öğrenecek çok şeyim var kardeş, değil mi?
Tebrik ederiz. Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Tebrik ederiz. Hayırlı olsun.
Eyvallah.